Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hindi yapacağız. Karakterimi hindi yapacağız. Eskiden bir video atmıştık. Onda da kardeşim karakterini şey yap demiştim. Ben vazgeçmiştim. Ve bugün sizlerle beraber hindi yapacağız. İlk Telemans Türkiye Suite'i almanız gerekiyor. 250 Robux. Böyle göstereyim. Üstünüze giydiğiniz mi şöyle duruyor. Tamam neyse. Böyle bir şey. Ben direkt bunu aldım. Hemen onu takalım bir. Şöyle taktım. Sonra arkadaşlar bakın burada böyle şeyler almanız gerekiyor. Böyle 5 Robux'luk bir üst almanız gerekiyor. Mesela böyle üst almanız gerekiyor. Böyle üst aldınız mı? Envanterinize gidiyorsunuz. Onu giyiniyorsunuz. Sonra onun pantolonunu giyiniyorsunuz. Sonra burada Wintry Tail diye bir şey var arkadaşlar. Onu da giyiniyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi karakterimiz tamam değil. Bence arkadaşlar kafanızı kırmızı yapın ve o onun ağzı olsun. Ben öyle yaptım. Böyle bir şey. Karakterinizi böyle yapıyorsunuz ve şimdi arkadaşlar oyuna gireceğiz. Nerede? Games Türkiye yazayım, direkt çıkar. Biraz İngilizce Türdoy ne lan? Türkiye. Dandik bir oyun. Bismillahirrahmanirrahim. Her şey Türkiye çıktı. Tamam neyse, o zaman dandik bir oyuna gireyim direkt. Virgül arama. Oyunlardan bir oyun bulalım. Yarım saatimiz geçer olan ve direkt buradan bir şey seçmek istiyorum. Murder Mystery 2 de komik olur ya. Acaba komik olacak mı? Allah is now loading. Get ready.
2 saat sonra. Ben neden Google Text'ten açtım ki bir de? Direkt gideyim şuradan Roblox'tan açayım. Arkadaşlar bize bu videoya rica etsem bir like gelebilir mi? Bir like istediğim şey bir. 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 Of bir. Hadi Pig oynayalım. Ne Murder Mystery 2'si? Murder Mystery 2'de ne kaldı ki? 6 tane Legend. Bu bir oynayalım direkt şurada. Evet. Orada normal Iggy var. Ogi. Ogi'nin kafası koptu. Ne yazıyor? Aa. Neyse ya. Şuradan dik okuyana kadar. Bir saniye. Anne YouTube'dayım ama susup gidebilir misin? YouTube'dayım anne, gidebilirsin. Teşekkür ederim. Gelirim ben. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim bu dandik karakterle. Özür dilerim. Birazcık annem videoyu böldü ama bir şey olmaz. Benim için de bir şey olmaz. Umarım sizin için de bir şey olmaz. Şimdi en güzel. Ah. Republic in başka. Aferin bana. Direkt kapana. Kaçtım kaçtım. Hadi kaçtım kaçtım, yine şanslıyım. Hadi hadi. Telomas 2K Suite yaptık. Aslında ben G Chicken Suite olsa G Chicken Suite yapardım ve onun şapkası 500 Robux'dan fazla. Telomas Chicken Suite. Apple. Şimdi direkt bir Georgie Piggy'ye verelim. Hey Georgie.
Şimdi sizi George Piggy'ye vereceğim. Beni iyi izleyin. Hey George Piggy, you like some apple please? Yeah. Oh, iyi vurdu. Kambur oldu. Öyle bir ses çıkartıyor, sonra o sırada bir indirdi kafaya. Hatta ortadan ikiye böldü. Mr. P ne yapıyorsun? Mr. P. Mr. P ne yapıyorsun? Mr. P. Mr. P. Mr. P beni bırak artık Mr. P. Ben bir tavuğum sadece. Ne tavuğu? Lazer işareti oluşturduk. Ogiler geliyor. Ogiler. Ogi ogi. Ogi. Arkadaşlar bir de buna maske takarsanız şey olur. Hem maske hem bu gözünü birazcık zor görürler. Yani yüzünü göremezler. Bir de shadow takarsanız işte böyle hindi gibi korkak olursunuz. Yani bu karakter gibi. Ama bu şapka benim hoşuma gitti. Bir bunun papağanlısı vardı da biz bunu aldık. Bu daha güzel bence de. Papağanlısı rengarenk o da var. Blue K, Blue K. You play Minecraft. I like your kaji. Ah, kendimi vurdum. Galiba aftik oldum. <laughs> Neyse. Buradan hiç kimse beni bulamaz. Ha de nasıl bulur biliyor musunuz? 2 dakikada. Ne oldu ha, ne oldu? Ne oldu Mr. P, dibimden geçtin ha. I give you gali. Eğer ben sana gold'i verirsen. Artık bu vaktten sonra Ogi'nin kafası kopmuştu.
Ogi nerede? Ogi, Ogi. Ogi beni öldürdü. Ogi, Ogi, Ogi. Hadi Ogi. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben geri karakterimi şeye çeviriyorum. Nedir ya? Şurada kral yazan şeye. Saniye. İçeriden ses gelebilir arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle. Şöyle. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay. Hadi kapan.